Evet, merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere The Forest nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle en son sürüm olacağı için yani bayağı iyi olacak. En son sürüm yani oyun. Fakat 5 gün falan kaldı yeni sürümün çıkmasına. Yani o çıktığında onu indirmesini de gösteririz. İnternette ayrı olarak bir tane updater bulamadım, hani oyunu direkt mesela 0.54'ten 0.55'e yükselsin falan diye, varsa bileniniz bana link atabilir. Ben de memnun olurum atarsanız. En azından internetten ayrı ayrı indirmek zorunda kalmayız. Neyse, öncelikle oyunu multiplayer olarak da indireceğiz bu arada. Multiplayer oynamak için Steam'inizin olması lazım ama yani ben yalnız başıma oynarım zaten falan diyorsanız oyunu şey yapmayacaksınız. Yani mesela şu iki şeyi indirmeniz lazım. Ben bunun linkini vereceğim. 1,06 GB, hani 1 GB. Bu 318 KB. Bu şey için hani Steam'de oynayabilmek için bir crack. Yani sadece bu, eğer tek oyunculu oynayacaksanız sadece bu olsa olur. Şimdi yapmanız gereken verdiğim linkteki şu 0.54'e gireceksiniz. Sonra şunu dışarı atacaksınız. Hızlı atıldığı için şey yapalım. Steam'inize çıktıysa o sırada Steam'e girin. Şimdi burada kalsın. O sırada ne yaparsınız? Şu crack'i indirirsiniz. Şunu. Ha, bir dakika. Şu atılsın. Şurada bekleyelim biz. Şöyle. Atılmasını beklerken konuşayım ben de biraz. Oyuna gelen yeniliklerden bahsedeyim. Bu arada birazdan Umut'la Skype'da buluşabilirsek videosunu çekeriz. Yeni serinin. Şimdi mesela bir tane tamir çekici var. Onun yapımını video içinde anlatacağım. Şimdi anlatmayacağım. Onu yaptığınızda reçine harcamadan tamamlandı. Reçine harcamadan mesela evi falan tamir edebiliyorsunuz, hem de sınırsız olarak. Neyse şimdilik bunu anlatayım da o video içinde daha sonra anlatırım. Şimdi burada işte oyun kuruldu. The Forest'ı çalıştırıp girersiniz. Hani şöyle tıklarsınız çift.
Bekleyelim biraz. Şöyle bir yer gelir. Buradan ayarını yaparsınız. En son ekran çözünürlüğünde ben high ayarlarda oynuyorum. Ondan sonra şimdi bunu açıyorsunuz. Bunun içindeki şeyi de buraya atıyorsunuz. Bu direkt atıldı. Sonra bunun içindekileri gelip ya direkt sürükleyeceksiniz ya da kopyalayıp şey yapacaksınız işte. Mesela buraya ayrı pencere, bir de oyunu kurduğunuz yerin ayrı penceresini açacaksınız. Hani şu oyunun içine şurayı. Ondan sonra buradan direkt taşıyacaksınız. Ben kopyalayacağım şimdi. Ctrl C ile kopyalıyoruz veya direkt hepsini şöyle seçip sağ tık kopyala da diyebilirsiniz. Buraya direkt yapıştır. Buraya isterseniz direkt Ctrl V deyip de yapıştırabilirsiniz. Fark etmez. <clears throat> Şimdi burada oyunun dosyalarıyla işimiz bitti. Daha sonra bunu silebilirsiniz. Ama şey dosyasını silmeyin çünkü ara sıra eğer oyununuz bozulursa aynı işlemi tekrar tekrar yapmanız gerekiyor. Bu arada 317 kilobaytmış. Neyse. Şimdi Steam'e geliyorsunuz. Ben şimdi size mesela yaptığınız oyunu gene çalışmada onun çözümünü göstereceğim. Bende de öyle bir şey olmuştu. Buradan göz at. The Forest'ın olduğu yer 0.54'ün içi. Bir dakika ya, dur. Ha tamam olmuş, pardon. The Forest'ı seçip şey aça tıklıyorsunuz. Seçilen programları ekle. The Forest buraya geldi. Diyelim Co-op, New Game veya artık işte Join Game'e tıkladınız. Gene Steam Not Initialized diye bir tane hata alıyorsunuz diyelim. Ne yapacaksınız? Şu Steam'de şuradaki yazıya tıklayacaksınız. Çıkış. Sonra Steam'e tekrar giriş. Bekleyelim. Tamam, şu an Steam'e giriş yapıyoruz. Oyunu illa Steam'den açacaksınız diye bir şey yok. Hani Steam'iniz açık olsa yetiyor. Yani Steam'inizin açık olması lazım. Onun dışında mesela Steam'den kütüphaneye gelip de buradan açmak zorunda değilsiniz oyunu. Yani şuraya gelirsiniz. Şuradan şöyle falan böyle çalıştırabilirsiniz. Ben genelde Steam'den çalıştırıyorum. Şimdi oyunu Windows'ta açayım. Bir kere gösterme amaçlı.
Zaten bu ayarlarda oynamıyorum. Ama göstermek amacıyla. Al işte ya. Ha, yanıt verdi. Co-op'a tıklıyoruz. Join game diyeceğim. Yani tanıtmayacağım. Bu arada 4 gün 18 saat 14 dakika 21 saniye kalmış diye gösteriyordu. Yani orada biraz beklerse bir şey olmaz. Şu an geldi. Evet, gördüğünüz üzere bir sürü server var. Artık istediğiniz birine join deyip katılabilirsiniz. Ondan sonra bir daha oynarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.